Gel kızım. Gel. Küçük küçük küçük. Arkadaşlar çöpün orada çok güzel bir anne köpek ve yavrularını gördüm. Yanında mama var çok şükür. Bir mama vereceğim ama gelirlerse ısırmaz inşallah. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel kızım, gel kızım, gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım gel. Aferin sana kızım gel. Gel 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 gel. Aferin. İşte böyle. Aferin gel. Heh. Gel. Çık çık çık. Gelin siz de gelin. <laughs> Gel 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 gel. Gel. Çık. Heh. Evet hadi ye. Aferin size. Aferin. Korkma korkma. Mama döküyorum, bir şey yapmıyorum. Korkmayın. Aferin size be. Hmm, korkma korkma. Korkma, gel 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 gel. Evet. İşte böyle. Aferin size be. Tamam oturun, ben bir şey yapmıyorum burada. Gel. Bir, iki, üç, dört tane ya. Maşallah. Çok güzeller ya. <laughs> Hepsi birbirinden güzel ama insana çok alışkın değiller. Hafif sevmeye çalışsam kaçacaklar. Kızım. Annesi sevdiriyor. Muhtemelen ama yavrular. Merhaba. Kalkma ya. Gel kızım. Gel. Aferin kızım. Yok. Aa ne kadar ayıp. Bak bak. Gel. Gel oğlum. Mama verdim. Aa ne kadar ayıp. Fena. Mama verdi havlıyor. Böyle mi teşekkür ediyorsun? Ne kadar ayıp. Bak annen de var yanında. Benden zarar gelmez oğlum. Hayvanlar da haklı arkadaşlar ya. Kimi taş atıyor, kimi kovalıyor. Kimi değnekle vuruyor. Bu canlara böyle sahip çıkılsa, insan alışkın olsa böyle kaçmaz. Yavrular da kaçmaz ama. Yine de kaçsınlar, boş ver. İnsanlar ne yapacağı belli olmaz. Dünyanın en tehlikeli varlığı insan malum. Aferin. Vallahi şunlar çok güzel. Şu köpek sanki başkasından gibi ama. Şu üçü aynı gibi. Ki şu ikisi aynı, ikisi farklı, anlayamadım ya. Anneye babaya mı çekmişler nedir? Kızım hepsi senin mi bunların? Hı? Kızım? Aferin benim kızıma. Aferin akıllı kızıma. İşte böyle, işte böyle. Aferin. Bak yavruları sevmezsin ya. Ye kızım, ye kızım ye. Aferin. Kızım ye, kızım ye, kızım ye. Hı. Hemen kaçın oğlum. Sevdirmeyin hani. Halt var sanki. Bir kere elleyelim ya. Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin. İşte öyle. Evet. Aferin sana kızım. Sen çok akıllı bir hayvansın. Annesin. Çok güzel bir annesin. Hadi şunlar da yiyin kalmasın. Ha. Ye, aferin aferin aferin. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.